Merhaba arkadaşlar, Galatasaray'da transfer çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. İlkay Gündoğan konusunda artık çok küçük pürüzler kaldı. İlkay on milyon eurolardan önce altıya sonra beşe kadar indi. Artık an meselesi imza. Peki ikinci imza diyebileceğimiz kim? Yani takımın performansını yükseltecek önemli oyuncu, anahtar oyuncu Bernardo Silva. Manchester City ayrılığı onayladı. iki bin yirmi altıda sözleşmesi sona erecek ama söylediğimiz gibi ayrılık onaylandığı için çok ciddi bir sıkıntı yok. Okan Hoca onu joker bir oyuncu olduğu için sağda solda oynar, forvet arkasında oynar diye tercih ediyor. Tabii bir başka önemli noktada Kevin De Bruyne'nin Napoli'ye yakın olması, Leroy Sané'nin e, kararsızlığının devam etmesi bir anlamda Bernardo Silva'yı bir numaralı hedef haline getirdi. Siz ne diyorsunuz Bernardo Silva konusunda?